Fonksiyonlarda ispat soruları iki. Bu videomuzda fonksiyonlarda ispat konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. F A'dan B'ye ve G B'den C'ye biçiminde tanımlı fonksiyonlar olmak üzere eğer F ve G fonksiyonları örten ise G bileşke F fonksiyonunun da örten olduğunu ispatlayınız. Şimdi burada F ve G fonksiyonlarının örten olduğunu bildiğimiz şartta G bileşke F fonksiyonunun örten olduğunu ispatlayacağız. Yani bu ikisinin örten olduğunu net bir biçimde kabul ediyoruz. Şimdi f fonksiyonu örtense, f örten ise bizim anladığımız şudur. Bu B'nin içinden alınan her eleman için, bunu sözel olarak bu ispatlar, örtenlik ispatları belli ölçüde sözel söylemlerle karşı taraf ikna edilme üzerine kurulu bir ispat şeklidir. Her B'nin elemanı, ne diyelim ona? Z diyelim. Z mi desek? Her Y diyelim. Her Y eleman B için en az bir tane X eleman A vardır ki Fx eşittir Y olsun. Buradan ne anladık? Örtenlik nedir? Fonksiyon A'dan B'ye ise bunun içinde hiç boşta eleman kalmayacak. Bunun içinden hangi elemanı seçersek seçelim karşı tarafta bir şeyin buna geldiğini biliyor olmalıyız. O yüzden bu taraftan başlıyoruz örtenlik konuşmasını. Çıktıların kümesinde. Çıktıların kümesi içindeki her eleman için, her y eleman B, yani bunun içinden seçtiğimiz her eleman için mutlaka A'nın içinde bir tane, en az bir tane, iki tane de gelebilir. Onunla ilgili derdimiz yok. O yüzden en az bir tane x elemanı A vardır ki o x'i bu f fonksiyonuna koyduğumuzda y olsun. Bu f'in örten olmasından bunu anlıyoruz ve karşı tarafa bunu söylüyoruz. G örten ise C'nin bu sefer elemanını seçmemiz lazım. Her bu sefer de hadi bunun elemanına Y dedik. Bununkine X dedik. C'ninkine de Z diyelim. Şimdi üç tane küme olduğu için öyle gidelim. Her Z eleman C için bunun içindeki her eleman için mutlaka bunun içinde en az bir eleman olmalıdır ki bununla eşleşsin. Ki örten olduğunu öyle anlamış oluruz. En az bir tane B'nin elemanlarına Y dedik zaten. Y eleman B vardır ki F Y eşit F değil ya. Bu G. G Y eşittir Z olsun. G Y eşittir Z olsun. Bunları ister söyleyin, ister söylemeyin. Bir sonraki adımda bunların böyle olduğunu kabul ederek ispatı gerçekleştireceğiz. Şimdi G bileşke F fonksiyonu öncelikle nereden nereyedir onu netleştirelim. G bileşke F fonksiyonu F'nin girdilerini alacak ilk olarak. O yüzden A'dan G'nin de çıktılarını alacak C'ye bir fonksiyondur. O yüzden G bileşke F'nin örten olduğunu göstermek demek, her Z eleman C için en az bir X eleman A olmalıdır ki gof X eşit Z olsun. G bileşke F'nin örten olduğunu ispatlamak bu demektir. A'dan C'ye bir fonksiyondur o. C'nin içinden alınan her eleman için A'nın içinde en az bir x olmalıdır ki gof x eşittir z diyebilelim. Şimdi bu nedenle ispata o noktadan başlayacağız. İspat. Hedefimizi unutmayın. Her C, Z eleman C için en az bir x olmalıdır gof'ta. Gof x eşittir z diyebilelim. Başlıyoruz şimdi. Z eleman C ile başlayalım. Her Z eleman C için her Z eleman C için, bir türlü de yazamadık onu. Z eleman C için şunu biliyoruz biz. Şimdi ulaşmak istediğimiz hedefin bu olduğunu unutmayın. Ama biz her Z eleman C için en az bir tane Y eleman B var olduğunu biliyoruz. Şöyle ki G Y eşittir Z. Mecburen buradan başlamak zorundayız. Biz şuna ilerleyeceğiz. Gof x eşittir Z şeklinde. Tamam. Yani bu tartışılacak bir şey değil. Neden bunun böyle olduğunu söylüyoruz? Altına da nedenini yazalım. Çünkü G örten bir fonksiyondur.
Şimdi devam ediyoruz. F'in de örten olduğunu biliyoruz. Her y eleman B için her y eleman B için en az bir tane x eleman A vardır ki fx y, fx eşittir y olsun. Vardır ki fx eşittir y olsun. Bunun da öyle olduğunu biliyoruz. Çünkü f örten bir fonksiyondur. Şimdi buradaki fx eşittir y şartını sağlayan bu şekilde bir durumun varlığından eminiz. Her y eleman B için mutlaka en az bir x vardır ki fx eşittir y olsun. O zaman buradaki y'nin yerine fx yazalım. Buna herhangi birisi itiraz edebilir mi? Hayır. Y yerine fx yazacak olursak gx'te g fx eşittir y, g fx eşittir y yerine yazıyoruz. Z olur. Olur. Bu da şu anlama gelir. Her z eleman C için en az bir x vardır. En az bir x eleman A vardır. E bu gördüğümüz şey ne? Bileşkenin kendisi. Gof x eşittir z elde ettik bunu. Olacak şekilde her z için, her z eleman C için en az bir tane x eleman A vardır. Bu nedenle G bileşke F örten bir fonksiyondur. Bize f ve g fonksiyonlarının örten olduğunu verip gof'un örten olduğunu sorarsa bu şekilde teorik, biraz sözel, kavramsal olarak ilerleyerek ispatı gerçekleştiriyoruz. Başka şekillerde ispatlar var mıdır? Çizim yaparak, başka açıklamalar yaparak da ispatlarsınız da hocaları ikna edebilir misiniz? Ondan emin değilim. İkna etmenin yolu bu şekilde ispatı gerçekleştirmektir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.